Yüksek hızlı tren projesinin Düzce üzerinden geçmesi için düzenlenen kampanyalar devam ediyor. Son olarak Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, yüksek hızlı tren güzergahının Düzce ile Bolu'dan geçmesi için iki ilin birlikte hareket etmesi gerektiğini söylemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la söz konusu proje için görüşme sağlayacağını belirten Tanju Özcan'a Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'den yanıt geldi. Yüksek hızlı tren projesinin teknik bir konu olduğunu öne süren Başkan Özlü, konunun uzmanlar tarafından bakanlık yetkilileriyle çözülebileceğini dile getirdi. Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayhan Şamandar'ın yüksek hızlı tren projesiyle ilgili çalışmalarını da değerlendiren Başkan Özlü, Düzce'de imza toplamakla bu işin gerçekleştirilemeyeceğini vurguladı. Başkan Özlü konuşmasına şöyle devam etti.
Düzce'den hızlı tren geçmesin diyen bir tek kişi var mıdır? Yok. Arkadaşlar, hepimiz istiyoruz. Herkes ister. Bakın, Düzce'den hızlı tren geçmesin diyen tek kişi yoktur. Ben de dahil, hepimiz dahil. Bunu hepimiz istiyoruz. Ama bunun yapma yolu, bunu yapma yöntemi bu yöntem değil. Çok sağlam bir fizibilite hazırlarsınız. Madem ki akademisyensiniz, madem ki bu konuyu çok iyi biliyorsunuz, çok sağlam bir fizibilite raporu gerekçelerle hazırlarsınız. Bu raporu, bu yolu yapacak olan Karayolları Genel Müdürlüğü, Ankara'da Ulaştırma Bakanlığı, bunların teknik adamları vardır. Bu teknik adamlara gidersiniz, anlatırsınız, onları ikna edersiniz, zaten bu iş olur. Yani Düzce'de imza toplamakla, Düzce'de dolaşmakla bu iş olmaz. Çünkü yolu yapacak olan Düzceliler değil. Yolu yapacak olan, pardon, treni yapacak olan Ulaştırma Bakanlığı, Düzceliler değil. Bakın burada ya iş bilmemezlik var, yani işi bilmemezlik var veya bundan prim yapıp popüler olma duygusu var. Her ikisi de yanlış. Bu konu bana seçimden önce geldi. Burada sizlerle paylaşayım. Abant kahvecisinde oturduk. Hızlı tren yapmak isteyenler, belki aranızda olanlar vardır. İşte Burhan Bey burada. Bana dediler ki biz hızlı tren istiyoruz dediler. Çok güzel. İstiyorsunuz, tamam. Dedim ki ben dedim bunu daha önce Ahmet Arslan Bey'e söyledim. Ahmet Arslan Bey bana bir rapor gönderdi. Seçimden çok önce bakanken. Bu raporda teknik olarak dağların, işte coğrafi yapının, eğimin %2 mi 4 mü neydi? Buna müsaade etmediği yazılıydı. Ve bunun mümkün olmadığı raporda yazılıydı. Bunu anlattım. Ve dedim ki ben size dedim şu sözü vereceğim. Madem ki siz bir teknik heyetsiniz, istiyorsunuz. Ben dedim seçimden sonra Ulaştırma Bakanlığı'ndaki teknik daire uzmanlarla sizi bir araya getireceğim. Masaya oturacağız. Ben de orada olacağım. Siz anlatacaksınız. Teknik uzmanlar dinleyecek. Onlar anlatacaklar, siz dinleyeceksiniz. Dedim ki kim Diğerini ikna ederse ben ondan yanayım. Hızlı tren isteyenler Ulaştırma Bakanlığı'ndaki uzmanları ikna ederse ben de hızlı tren istiyorum. Hızlı tren isteyenleri Ulaştırma Bakanlığı ikna ederse ben Ulaştırma Bakanlığı'ndan yanayım diye söyledim. Burhan Bey bir saniye. Ve seçim oldu gitti. Bunu Ayşe Hanım'la görüştük. Dedim ki Ayşe Hanım, bu belediyenin çok borcu harcı uğraşıyorum. Ya dedim siz bunu hani böyle bir şey söylemiştim. Ayşe Hanım sağ olsun bir toplantı düzenledi Ankara'da Ulaştırma Bakanlığı'nda. Toplantıya gidildi. O toplantıda konuşuldu. Anlatıldı ama hiç kimse kimseyi ikna edemedi. Ne bizimkiler, hızlı tren isteyenler Ulaştırma Bakanlığı'nı ikna edebildi, ne Ulaştırma Bakanlığı bizimkileri ikna edebildi. Arkadaşlar bu işin yapılma yolu, şimdi deniyor ki buradan geçerse daha fazla yolcu olacak, daha fazla kazanç olacak, daha düşük maliyet olacak. Ben şimdi soruyorum, çok basit bir mantık. Bunu kim yapacak? Yatırımcı. Yatırımcının şeyi ne? Yap, işlet, devret. Ya daha düşük maliyetle yapılacaksa bu ve daha çok yolcu taşıyıp buradan daha çok para kazanacaksa zaten yatırımcı bu hattı seçer. Sizin bağırmanıza çağırmanıza gerek yok. İşin doğası bu. 10 milyon yolcu taşımak yerine 15 milyon yolcu taşımak varsa, ki iddia bu, 7 milyar dolar yatırım yapmak yerine 5 milyar dolara bu iş yapılacaksa, 2 milyar dolar kar varsa zaten çok doğal bir şekilde buradan geçer.
YHT'nin Düzce ve Bolu illeri üzerinden geçmesi için iki ilin temsilcilerinin birlikte hareket etmesi gerektiğini savunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'la ilgili şöyle konuştu.
Bu bir siyasi malzeme konusu değil. Bolu Belediye Başkanı. Ayı yapacağım dedi. Ayı heykeli 15 gün gündemde ayı, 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 ayı. Yetmedi, geyik yapacağım dedi. Ayı dedi değil de geyik dedi. Sonra da hızlı tren diyor. Hızlı trene binmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu, ben diyor 50. defa aradım Cumhurbaşkanımızı. Randevu alamadım. Bir gitsen diyor anlatacağım diyor. Ya Tanju, sen hızlı tren uzmanı mısın? Sen hangi teknik bilgiyle, hangi yaklaşımla Cumhurbaşkanımızı ikna edeceksin? Kusura bakma. Hadi oradan.
İlerleyen günlerde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun Düzce'ye geleceğini duyuran Başkan Özlü son olarak şunları söyledi.
Aynı konu gündeme geldi. Bakanımızla konuştuk. Bakanımız konuya çok vakıf. Ulaştırma Bakanımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu raylı sistemlerde uzun süre çalışmış bir kardeşimiz. İnanın konuya çok vakıf. İnanın onlara güvenin. Yani bakanımıza güvenin, onun teknik kadrosuna güvenin. Yani çıkıp böyle hani şaşar yapmanın, şov yapmanın bir anlamı yok. Çok rica ederim. Güzel şeyler konuşalım.